Ons altın tarafında sıkışmanın yeni bir aşamasına geçmiş bulunuyoruz. Bu sefer de 3400'ü geçemeyen bir ons altın söz konusu. Şuradaki destekten gelen görüyorsunuz ki yükseliş trendi var. Bu 3310. Direncimiz de 3403. Yani buranın tepe olduğu şöyle bir satış getirdiği yukarıdaki 3400'de 3300 bandındaki 100 dolarda sıkışma devam ediyor. Haftalık grafikte ise daha büyük bir açıyla bir sıkışma söz konusu. Burada da 3400 geçilmediği müddetçe geri çekilmede alt noktalarda 3050 dolara kadar bir dip oluşturabileceği, sonrasındaki hedef noktasında 4600 olduğunu konuştuk. Gram tarafında ise gramda bir değişiklik yok. Bir bozulma da yok. Yukarı yönlü hareket açısından bir değişkenlik de yok. Sadece ortalama olarak 4000 TL'nin altına bırakmadıklarını görüyoruz artık. 4250'nin de üzerine geçmiyoruz. Yani bu aralıkta hareket ettiğini sayabiliriz. Gümüşe gelirsek. Şimdi gümüşte bir hareket başlayacak diye ifade etmiştim, hatırlayacaksınız. Şimdi bu hareketin nereye kadar kısa vadede olabileceğini bir konuşalım. Öncelikle gümüşte şu 36.8'den bir satış gelecektir. Neden? Bakın buradan gelmiş, buradan gelmiş. Buradan niye gelmesin? Yani sonuç itibariyle grafikler birbirinin taklidini yapan görüntülerdir olarak düşünelim. O zaman 36.80'lerden bir satış gelmesi normal. Gramda da aynı görüntüde bu sefer hangi noktaya bakacağız? Bu sefer de 46.7 noktası gramda, gram gümüşte satış gelebileceği nokta. Bunu nereden çıkardık diyeceksiniz. Onu da hemen çizimle anlatalım. Bakın yükseliş, tepe noktaya değiş, satış, yükseliş, tepe noktaya değiş, satış. Yani 46.7'den satış geleceğini tahmin ediyorum.